Fazla oynadığına dair eleştiriler yapmıştı. Ben provalarda Hüsnü'nün yanındaydım. Gerçekten bu kez çok dikkat etti buna. Ona göre söyleyecek eminim ki. Öyle değil mi Hüsnü'cüm?
Evet, aynen öyle.
Aynen öyle. Aday numaranı hemen soruyorum sana.
108.
Daha güçlü lütfen.
108.
108 aday numaralı Hüsnü'ye oy göndermek için 108 yazıp 3004'e gönderiyorsunuz. İyi şanslar canım sana. Hüsnü bize sözü ve müziği Özer Şenay'a ait İki Gözüm İki Çeşme adlı eseri seslendirecek. Alkışlarınız Hüsnü için.
Ben gurbetin kucağında düşe kalka yoruldum. Ben gurbetin kucağında düşe kalka yoruldum. Bir zalimin ocağında can evimden vuruldum. Bir zalimin ocağında can evimden vuruldum. İki gözüm iki çeşme, yanaklarım ıslanır. Bu gidişle deli deli gönlüm dert çekerek uslanır. Ayrılığın yeli esti, düştüm dağlar ardına. Gençlik elden uçtu gitti, döndüm gazel bağına. Esme rüzgar deli deli, aklım başımda değil. Esme rüzgar deli deli, aklım başımda değil. Bu gidişle benim sonum galiba belli değil. Bu gidişle benim sonum galiba belli değil. İki gözüm iki çeşme, yanaklarım ıslanır.
Bu gidişle deli deli gönlüm dert çekerek uslanır. Ayrılığın yeli esti, düştüm dağlar ardına. Gençlik elden uçtu gitti, döndüm gazel bağına. Teşekkürler.
Tebrikler Hüsnü.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler.
Ben hem jüri üyelerimize hem de sevgili seyircilerimize kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bu hafta yarışmacılarımızın hepsi hastaymış ve iğnelerle, değil mi? Antibiyotik iğneleriyle halen öksürüyorum
Hepsi mi?
Halen
diyor. Geçmiş olsun <laughs> hepinize.
Hepsi mi hasta?
Hepsi hastalar, birbirlerine bulaştırdılar herhalde.
Niye? Açıkta mı yatırdınız çocukları?
<laughs> Klimayı açıyorlar. Peki Ebru Hanım, ne dersiniz?
<laughs> Hüsnü benim çok beğendiğim seslerden bir tanesi. Fakat fark var.
Geçen haftayla fark görüyor musunuz? Öyle sorayım.
Geçen hafta fazlaca namelerimiz vardı. Onları biraz süzmüş, elemiş. Çok daha şık geliyor. Sadece Hüsnü'nün sahneye çıkarkenki tavrı biraz. Yani ben onların hep gidiyorum makyözler işte işlerini yaparlarken dik olur, şöyle durun, şöyle yürüyün falan diye böyle geldi gene.
Evet.
Demek ki hiç söylediğim buradan girmiş, buradan çıkmış.
Ya heyecandan herhalde.
Ya heyecandan o zaman.
Bazen.
Heyecanı atıyorsunuz artık. Bundan sonrası biliyorsunuz ileriye gitmeniz lazım.
Tamam. Hı, tamam.
Daha dik, daha seyirciye doğru olmakta fayda var diye görüyorum. Ama fevkalade güzel bir sesi var. Herkes de duyuyor zaten yani.
Teşekkürler Armağan.
Teşekkürler, sağ ol.
<laughs> Siz daha önceden sahneye çıkıyordunuz değil mi? Daha önceden sahneye
Daha evvel sahneye çıkıyor.
Evet, evet.
kaç yıl çıktınız?
Yani işte hem lisedeyken falan düğün salonlarında çalışıyordum. İşte sonra okulu kazandım. Halen de
Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Sahne deneyiminiz var.
evet, aynen var.
Yani siz seyirciyle kontak kurmanın sahnedeyken ne kadar önemli olduğunu, dik durmanın ne kadar önemli olduğunu, sahnede kıyafet böyle hani öyle düzeltilmeyeceğini biliyorsunuz değil mi?
Aha. Evet. Aha, evet. Evet.
Tamam, peki. Zeynep'teki sorun sizde de var.
Armağan. Ama şu anda yani sahnede olup da en iyi olan starlarımız bile o hareketleri yapıyor.
Ama herkes düzeltir ama yok yok, herkes onu düzeltiyor ama arkayı dönüyor düzeltiyor, bir şey yapıyor düzeltiyor.
Sanki daha böyle erkeksi mi oluyor hava olarak?
Hani öyle gözünün içine soka soka şimdi bunu böyle olmuyor yani.
İsim veremem ama bir sanatçı büyüğümüzün tarzı aslında.
Bildim ben. Bildim. O başka bir şey.
<laughs>
Zeynep'teki sorun sizde de var. Ben cümlelerin sonunu anlamıyorum. İki gözüm iki çeşme, yanaklarım ıslanır. O ıslanırın nırı gidiyor, bir şey oluyor.
Özellikle onlara çalışmıştım bu hafta Armağan Bey ya.
Çalışmıştınız ama mikrofonu kaydırıyorsunuz ve o cümleler bir türlü tamamlanamıyor.
Neyse, dikkat ederim.
Neyse hadi bakalım.
Teşekkür ediyoruz. Orhan Bey, ne dersiniz?
Her zaman söylediğim gibi heyecan fire verdirir. Şüphesiz her zaman da duygu aynı şekilde güçlü değildir.
Evet.
Şu anda yorumladığınız bir şeyi daha sonra farklı yorumlayabilirsiniz. Daha başka gün daha farklı yorumlayabilirsiniz. Hele coşkuluysanız, mutluysanız daha da farklı olur. Yani yorumlar farklı farklı olur. Biz şu anda hangisine denk geldik onu anlamak zor ama şu anda rahatsız olduğunu da öğrendik.
Evet.
Geçmiş olsun bütün kardeşlerimize.
Teşekkürler, sağ olun.
Gerçekten zordur. Allah şifa versin ama bu grip şu anda salgın her tarafta. Bana göre iyi yorumluyor şüphesiz.
Bugün beğendiniz.
Yani şu anki ses baskıları, evet sözler buradan biraz daha iyi gelebilir kulağımıza ama ya sözler derken bizim dinlememiz sanırım sonra daha da iyi olacak.
Hasta olmasına rağmen. Evet. Daha iyi olacak, evet.
Daha iyi olacak. Biz de burada eksiklerimiz var diye düşünüyorum ama her şeye rağmen genel olarak doğru. Ya iyi yorumladı kardeşimiz. Daha da devam edecek zaten.
Peki, çok teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Bülent Hanım.
Bu hafta daha bir düzgün ağızla okundu. Zaten belli oluyor. Pek detone de duymadım. İyiydi. Yani iyi okudu. Fakat sinatürel mi? Fa diyez mi? Hayır, Alaturka sinatürele geliyor. Fa diyez. Batı fa diyez. Sinatürel o zaman Alaturka. Anladım. Biraz dik mi geldi acaba yoksa hastalığınız nedeniyle
Hocam zaten sol okuyacaktım ben. Batı sol. Sonra tekrar Selçuk hocamla.
Sizi duymuyoruz ki
Biraz
düşürdünüz.
biz.
yukarıdan. Hı.
O zaman çargah mı okutacaktınız?
Biz bunları tabii hiç
Çargah okutacak.
Hiç anlamıyoruz.
anlamıyoruz şu anda. Hiç anlayamıyoruz.
Ben anlıyorum, onlar bizim lisanımız tamam.
Evet. Peki ne demek istiyorsunuz?
Yani do perdesinden okuyacakmış esas. Çargah perdesi do perdesidir.
Evet. Evet.
Sonra sinatürele gelmiş efendim. Evet, tamam.
Peki. O zaman bir de notlarımızı alalım.
7.
Armağan Çağlayan 7 verdi. Ebru Gündeş şaşırdı bu nota. O da 7 verdi. Güzel. Hep aynı gidiyor galiba, değil mi? Orhan Bey birazdan söyleyeceksiniz. O Bülent Hanım.
Verdi, 7 verdi Orhan Bey.
<laughs> Orhan Bey de 7 verdi. Siz?
Ben de hadi 7 vereyim yani.
Siz de 7 verdiniz. 28 toplam puanı var. Hemen aday numaranı da bir alabilir miyiz?
108.
108 Hüsnü'nün aday numarası. Çok çok kısa, sadece 1,5 dakika sonra tekrar beraberiz. Görüşmek üzere.